Merhaba dostlar, Inside'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Evet, en son kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hop. Hop. Hop.
Kanka duvar izlemeyi bırakır mısın?
Nice. Devam böyle koşturmaya. Orada insanlar böyle zombi modundalar.
SM'den voley kaçtım zaten gördüm.
Orada öyle duruyorlar. Evet. Böyle bir yere geldim.
Şikayet edeceğim.
Bunu böyle yapınca ne oluyor?
Kim var mı sana abi? Kapatıyor musun olayı kanka?
Tırman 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 tırman. Tırman tırman tırman.
Kapatıyor mu?
Bu arada arkadaşlar Steam'e baktım. Steam'de Inside ve Limbo bir arada 11 liraydı. Almak isterseniz oyun gerçekten güzel bir oyun. Peki böyle ne yapacağım ben şimdi? Nice. Geçtik. Aa, orada küçük kuşlar var yine. Aa, bu sefer bunlar uçtu ama. Okeyiz. Dümdüz ilerliyorum şu an hala.
Tamam burada.
Bu arada Limbo'yu da oynayacağız arkadaşlar.
Voley kaçıyor günde.
Tamam, burada bir şey varmış.
Kanka SM'den yazdım. Hep clean. Ciddi yazdım kanka.
Şöyle mi yapacağım?
Size çaktırma bak böyle bir şey yazdık ya. Ben yiyorum.
Buraya atlayacağım. Buradan da oraya atlayacağım. Anladım. Okey. Şöyle yapabilirim. Böyle iyidir. Ehe. Aha vallahi kurtuldum. Tamam. Yine aynı şekilde böyle atlıyorum. Şöyle aşağı inelim.
Benim
Kırdığım yerin altından. Okeyiz. Tamamdır.
Sal bir velet ya.
Bu neymiş? Tamam.
Voley.
Girdik vallahi içeri.
Kanka var ya. Duvara bakarak vuruyor.
Bu ne ola ki? 1.14 yazdı ama.
Kanka kendi server olduğu için
Neyse. Devam.
Admin kanka.
Tamam.
Aa, yine mi oynatacağım? Evet, yine oynatacağım. Aa, bu sefer iki kişi var. Bakayım şöyle gitsin. Yok, böyle de bir şey yok. Dur bakayım, şu yukarıyla alakalı bir olay olmalı. Şu alttaki basamaklar var ya arkadaşlar, o çalıştıkça o sağdaki de oynuyor, bir şeyler oluyor ona. Şimdi bir daha bir yapalım.
Biraz kolay sanki.
Soldakini bir oynatayım bir. Ama ben birini oynatmak istiyorum mesela sadece. Onu yapamıyorum galiba.
Ay bıçak lan.
Tamam, sen dur diyorum mesela. O olmuyor, değil mi?
Ya bıçak aldım.
Okey, tamam.
Tamam.
Okeyiz. Şu an okeyiz. Bir sorun yok. Devam. Bu arada Limbo'yu da satın aldım. Belki bundan sonra beğenirsek Inside'ı Limbo'yu da oynayabiliriz. İkisini bir arada 11 liraya veriyormuş. Değil mi? Bu arada şimdi videoyu durduralım arkadaşlar. 4-5 videodur Valorant videosu gelmiyor. Sebebi de toksik kitlenin çoğalmasından ötürü. Dereceliye giriyorum ya da derecesize giriyorum, fark etmiyor. Adam benim anama, avradıma, bütün dini ve milli değerlerime, <laughs> ondan sonra her şeyime sövüyor, küfür ediyor. Sonra böyle bir de şey yapanlar var. Şu hani mikrofonu alıyorlar böyle yapıyor böyle, şimdi size yapmayayım ben de, yanlış anlaşılmasın. Öyle tipler geliyor, toksik tipler geliyor. O yüzden ben bir süre Valorant'a girmemeyi düşünüyorum. LoL'de de böyle olmuştu, Valorant'ta da böyle olacak galiba. Toksik kitlenin ban yemesi lazım bence. Neyse, bu kadardı. Evet, devam edebilirim. Evet. Tamamdır. Nice. Buraya tutunduk. Bu arada benim böyle oyunlar oynamadığım için, yani ben Trine oynadım arkadaşlar. Bayağı oldu Trine oynayalı da. Bayağıdır ben böyle oyunlar oynamadığım için
Kanka adama bak.
hak verirsiniz ki İyi değilim.
8 milyon dolar.
Bu konuda fazla iyi değilim yani. Ama güzel bir oyun yani.
Taşıyamıyorum.
Yani çözemeyeceğim bir şey yok sanırım.
Taşıyamayacağım ben.
Şunlara bak nasıl yürüyorlar.
İyi verdi onu. Oynamayı başlatan kim?
Sök. Sökül.
Murat alıyor.
Girebiliyor muyum? Girdim. Hepsini sökmeme de gerek yok.
Etmem.
Tamam. O fare var. Anladım. Evet. Jeneratör. Wow.
Kaan bayağı oynuyor bu arada. Kaan bayağı
Burayı açmazsam bir sorun yok galiba. Peki niye açmamız isteniyor? Niye o oraya konmuş? Demek ki bir olay var burada.
sadece onu koy. Hayır. İnsan bilmiyorum. Ben başka
Yakalanırsam GG. Anladım. Bunun yine bu bulmaca bu.
daha iyi verirler. Biraz belli değil mi?
Yok. Asansörü çalıştırmak için o lazım.
Lütfen.
Onun için de yavaş yavaş yapacağız artık. Dur bakayım. Tamamdır. Gerilim müziği başladı hemen.
Zaten aracın önüne attım. Şahıs ben daha ölmedim diyerek ben şahıs aracın öldü.
Oy! Onun hareketini yapacağım değil mi şimdi?
Wow. Oğlum oyun çok iyi lan.
Evet kanka.
Çok güzel yapmadın mı? Ucundan. Ucundan.
Nereye?
Artık bizi takip etmiyorlar ama kurtulabiliriz. Ama oradan izleyenler var tabi. Has, anlamadı değil mi?
Kanka vuruyoruz işte.
Anlamış.
Çok cheating ne? Kanka.
Anlamış.
Havada vurdu bu arada. Haberin olsun. Havada vurdu kanka.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Demek ki oradan da öyle geçecekmişiz arkadaşlar. Aa, hala koşturuyor bu arada. Yakaladı lan.
Gir
Vallahi yakaladı. Koşmaya devam.
gir gir. Hadi oğlum iyi oynayalım.
Gel gel oradan gel aynen.
Kanka
Yetiştin şu an bana.
giriyor sağdan. Ananı. Ya yapma yapma ya.
Bu neymiş ki? Neyse.
Kanka ya.
Şurada tutacağım.
Helal kanka. Kanka helal beni kör ediyor. Ben çıkacağını öleceğim şimdi iyi izle.
Evet. Tekrar takabiliriz.
Kanka hile şunu. Önemli hile. Helal. Geri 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 buradan.
Evet, burası kapalıymış.
Dur kanka. Gel gel gel. Ananı anı. Ne? 80 vurmuşum. Ne?
Tamam, nasıl yapacağız şimdi bunu?
Ne? Bak. Gel gel.
Bir dakika, olay.
Bak bak nasıl biliyor.
He lan ya. Dur dur dur.
Kanka bir daha giriyor muymuşuz CS'ye? Bak şimdi nasıl biliyor kanka. Bunu al bak.
Tamam, sen bir geç bakayım yine. Heh.
No! İyi de bir kez bastım.
Kanka şunu alsana kopya çekme.
Tamam.
Gel gel geri. Geri gel, geri gel.
Kesince bu da gidiyor arkadaşlar tabii ki.
Geri gel diyorum.
Tekrardan çocuğu şey yapıyoruz.
Gel geri gel.
Şimdi. Okeyiz.
Oo adam. Koydu. Kanka direkt bir şey yap bakayım.
Nice. Tamam, suymuş.
Rapor et. Görüş nişan şey.
Anlamış olduk. Oyun güzel ilerliyor arkadaşlar bayağı ya. Ben beğendim.
Oo.
Bakayım şurada herhangi bir şey olur mu?
Ben sola bakıyorum, sen sağa bak. Gidiyorum sana.
Tamam, oluyormuş.
Işık tabandı kanka. Gel. Tamam o da hile kanka. Nege. Ağla. Al Nege'mi. Kanka o ne yapıyor?
Şöyle biraz yukarı doğru çıkalım ve ittirelim. Bu arada bana kalırsa bu oyun birazcık sarıyor arkadaşlar. Bence 40 dakikalık videolar çıkartabilirim. Celeste birazcık tekrarladığı için sürekli. Ona bakarız.
Baykal.
O 20 dakikalık videolar iyi onun için bence. O iyi. Tıkla tıkla tıkla. He tamam.
I don't fuck Baykal.
Şu an her ikisi de açık olması lazım.
Güzel. Güzel vurdular ya. Bir de I don't even check diyor ya.
Acaba o altta mı?
Döne döne annelerine hoplatacağım ya.
Garip. Tamam. Böyle yapacağımızı düşünüyorum. Evet oldu. Oldu. Evet oldu valla. Karda birileri yürüyor.
Dönüyorlar mı? Dönüyorlar mı?
Oyunun havası var ya, müthiş ya. Cici olduk. Şu ortaya geçeceğim. Hayır.
Oğlum dönmedi ya. Onu aşağı indirmeye çalışacağım da dönmedi yani bir türlü. Tamam. Up ve down tuşlarıyla oluyor bu arada. Yukarı ve aşağı ok tuşlarıyla yapacakmışım. Onu fark ettim. Tamam çocuk, korkma çocuk.
Vurma beni
Vallahi hala bunu... Tamam. Okey mi? Wow. Tamam. Şu borunun üzerinde kalınca sıkıntı yok. Şu boruda kalacağım. Vallahi yaptım. Tamamdır. Direkt aşağı inemiyor muyum ya?
Can bas.
Zıplamam gerekecek galiba. Hop, zıpladık.
Adam can bas. Ne yapıyor ki?
Burası karanlık duvar. Siyah, hiçbir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
There are no red roses without their thorns, see. And I think your words have already said plenty. And there are no green shades without some envy. The feels for you.